Ebe nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Adın ne ebe?
Fatma Sarıkaya, 1943 doğumlu, 77 yaşında.
Evet. Evet. Bu köyünüzün adı ne?
Tutluca.
Nereye bağlı?
Şimdi Denizli'ye bağlı. Bura mahalle oldu.
Bozkurt'a.
Bozkurt'a bağlı ilkin oruydu. Şimdi Denizli'ye bağlı mahalle oldu bura.
Evet, evet. Mahalle mi iyiydi, köy mü iyiydi?
Köy iyiydi.
Değil mi?
Evet, köy iyiydi.
Eskiden neler olurdu burada? Neler olurdu eskiden?
Eskiden 1105'te 7 haneden kurulmuş bura.
Evet.
Ondan sonra bu suyun geldiği yerde Cavur Çukuru değiller. Oraya gölete Yunan'ın çocuğu düşmüş. Çocuk düşünce biz bilmeyiz tabi. Cıva diye atmışlar. Bu suyu da bana batırmışlar. Böyle akarsu bu.
Ha, öyle mi?
Ama 7 tane oğlu akıydı. Şimdi bakım yok.
Bir tane mi kaldı?
He, bakılacak.
Ha.
Gunduzlar tıkadı ağaçların kökü.
Ne yapıyorsun? Şöyle ebelerle oturdunuz, güneşliyor musunuz burada?
He, evet, güneşlik.
<laughs> Evet. Şimdi bu ebemizi tanıyalım.
Buyur.
Adın ne ebe?
Ayten.
Kaç yaşındasın ebeciğim?
83.
Maşallah, maşallah. <laughs> Sen bir şey söyleyecek 38 doğumlusun.
38 doğumluyum. Evet.
Evet.
Ben bilmiyorum doğumumu bile.
İyiyik çok şükür Allah'ıma. Böyle işte mahallede birikik, oturuyor komşucak.
Yaren mi deniyor böyle?
Evet, evet.
Ahiretlik mi deniyor?
Evet, he işte.
Kaç tane, senin gibi kaç tane ninemiz var böyle?
İşte kimse yok.
Yabancı, onlarla oturmuyor. Sade kendimiz oturuyoruz. Bu eskiden kuruluşunda kalanlardan öyle oturuyoruz.
Kimse yok. Çok şükür. Hani Allah'a şükür bir yaramazlık yok.
Yabancı onlar pek çıkmıyor.
3 tane evladım var. İkisi tüpçü Çardak'ta.
Tamam.
Aşağı mahallede bir kızım var. Allah'a emanet.
İyi maşallah.
Çok şükür işte böyle.
Dede yaşıyor mu dede?
Öldü. Bir sene oldu.
Bir sene mi oldu?
Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Bir sene oldu.
Aman ben ne diyeyim galiba.
Ebe nasılsın, iyi mi?
<laughs> İyiyim şükür Allah'a şükür.
Senin adın ne ebem?
Eşe dönmez.
Eşe dönmez.
Evet.
Buralarda eşe adı çok meşhur değil mi?
Ha.
Ne demek eşe?
E gari kim bilir ne demek, eskiden koyarlarmış.
Öyle. He.
Evet.
He, bu atlar şimdi battı gari, battı yavrum.
Senin kaç çocuk var ebem?
6.
Maşallah. Buradalar mı, yanındalar mı?
Hep dıştalar. Denizde de işte, Evlendi, Berkan'dı gitti.
Herkes evlendi. He.
Hacı abi duruyor mu? Hacı abi yaşıyor mu?
Yok yok.
Nerede?
Ne zaman öldü Allah?
Çok oldu.
Abo, öleli kaç sene oldu?
Çok mu oldu?
Çok oldu.
Çok oldu, çok.
Allah
Çocuk
Kazadan öldü genciden.
rahmet eylesin.
kazadan öldü.
Kazadan öldü.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
He.
Allah rahmet
Amin,
Amin, amin,
eylesin.
amin.
amin.
Ebe sen eşin var mı? Dayı, Hacı dayı var mı?
24 sene 1997'de vefat etti. Aralık ayının 20'sinde.
Tarihini falan hatırlıyorsun.
Bilmem mi?
Evet.
Bu bilir
De,
Senin kaç çocuk
bu, bilir.
hasta.
var?
He?
Senin kaç çocuk var?
Üç çocuk, iki kız bir oğlan. Hep dışta, kimse yok.
İyi maşallah.
Öyle he.
Kendi kendimize kendimiz bakıyık.
<laughs> Evet.
Hı.
Evet.
Şükür.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim ebem benim.
Şükür olduğumuz hale.
Sen de sağ ol
Allah'a şükür.
Hadi bakalım.
yavrum, sen de sağ ol.
İyi, bizim kameramıza bir el sallayın bakalım ya.
İyi, hadi güle güle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi güle güle.
Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle. Hayırlı işler oğlum.
Hayırlı işler.